Arkadaşlar, Black Sigatoka rahatsızlığından hep bahsediyoruz. Bu hastalığın ne kadar tehlikeli olduğundan da bahsediyoruz ama bazen ciddiye alınmıyor. Göründüğü gibi bahçemizde ciddi bir problem. Yapraklarda kurumalar başlamış, karşıya doğru da çok net bir şekilde görünüyor. Ee, birçoğu bu nemden, rutubetten kaynaklanan ya da güneş yakması gibi değerlendiriliyor ama kök sisteminin güçlü olmaması da bu hastalığımızın bu kadar hızlı yayılmasında çok etkili. Evet, tipik Black Sigatoka siyah çizgi hastalığı adı göründüğü gibi hızlı bir şekilde kurumalara neden olur bahçede. Fide döneminde çok fazla karşılaşmazsınız bu hastalıkla ama doğum yaklaştıkça doğuma doğru hızlı bir şekilde gelişir. Hastalık sera içinde nemin çok yoğun olduğu bölgelerde daha fazla, havanın havasız kalan yerlerde daha fazla olur. Ama bitkiye direnci veren, bitkiyi ayakta tutan hep söylediğimiz gibi kök sistemidir. Kök, kök, kök. Hep bunu söyleyip duruyoruz. Bunlar için söylüyoruz arkadaşlar. Bunlar için söylüyoruz. Göründüğü gibi bitki evet, beyaza dönmüş, fidan incelmiş, yapraklar hep kurumuş. Mücadelesi yok mu? Var ama hiç de e, ucuz değil. Hem bu yaprakların temizlenip atılması gerekiyor, hem de hem yapraktan hem de e, tabandan ciddi bir ilaçlama ve arkasından da bitkiyi güçlü kılacak, kök sistemini güçlendirecek uygulamalar yapılması gerekiyor. Göründüğü gibi zaten fidan gelen fidanlardan belli. Şimdi içeride çok fazla hastalık olunca yeni fidanlara da gelmiş, göründüğü gibi ilk yapraklar hep problemli. Yangın yeri gibi görüntü, sanki yapraklar çakmakla yakılmış gibi gözüküyor.
Önlem alınmazsa sera tamamen yenilenmesi gerekiyor. Yenilenmesi de bir şey ifade ettiği yok. Uzunca bir süre muz dikiminin yapılmaması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Black Sigatoka rahatsızlığının en belirgin olduğu bahçemizin birisindeyiz. Çok önemsemiyoruz. Normal yaprak hastalıklarından birisi gibi düşünüyoruz. Birçok meslektaşımız da aynı şeyi söylüyor. Önemli değildir deyip geçiyor. Sonuçta önlenemeyecek duruma geldiği zaman bahçe elden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Bu bahçede bugünden itibaren bu hastalık için ciddi bir mücadeleye girişeceğiz. İlerleyen dönemlerde bu bahçemizdeki gelişmeleri de beraberce izleyeceğiz. Görüntü bu. Seranın tamamına yayılmış ve doğumların üst üste olduğu, önümüzdeki günlerde de doğumun yoğun bir şekilde bu bahçemizde olacağını biliyoruz. Göründüğü gibi zaten doğumlar, yeni gelen doğumlar var. Tabii ki böyle olduğu zaman dallarımızın da doldurması ciddi problem olur. Evet. Göründüğü gibi dallar. Black Sigatoka muzun çok tehlikeli hastalıklarından birisidir göründüğü gibi. Görmezden gelip savsaklayacak bir durumumuz yok. Evet. İlk başlangıcı böyle göbekten, yaprak ayasından başlayarak kurur. Dediğimiz gibi ateş yanıklığına çok benzer. Sonra da hele hele hava bir sıcak giderse, nemsiz bir hava olursa birdenbire böyle tüm yapraklar hızlı bir şekilde kurur. Göreceğiz ilerleyen dönemlerde buradaki gelişmeyi de beraberce izleyeceğiz.